Günaydın sevgili Fenerbahçeliler. Pazar sabahı sabahın köründe kalktık. 3-4 saat sonra maç oynanacak. Yani Kanada saatiyle saat 11'de. Öğlenden önce 11'de oynanacak maç. Hani bunun yarattığı sıkıntıyı ancak Amerika kıtasında yaşayanlarınız, yaşamış olanlarınız falan anlayabilir. Ya da işte tam tersi Uzak Doğu'da, Japonya'da, Çin'de, Avustralya'da falan yaşayanlarınız. Yani Türkiye'den 7-8 saat, 10 saat ileride olmak, geride olmak, bunun etkisi nedir? Yani alıştık 10 senenin sonunda tabii ki ama derbi maçlarda daha çok koyuyor. Sabahın köründe kahve içerek maça hazırlanmak, kahve içerek maçı seyretmek hali. Çünkü hani böyle maçlarda özellikle kahvaltıdan sonra öğlen vaktinde dışarıya çık, Kadıköy'e in, işte Bağdat Caddesi'ne çık, arkadaşlarla buluş, bir yerlerde otur, 2-3 bir şeyler ye, iç bilmem ne falan, maça hazırlan. Maç deplasmandaysa ve deplasmana gitmiyorsan maçın izleneceği mekana toplu halde geç, 3-4 saat öncesinden masaya otur, yiyerek içerek maçın moduna gir falan. Hani bu halleri, bu ritüeli, haftada bir yaptığım bu ritüeli çok özledim. Yurt dışında yaşarken en çok özlediğim bir iki şeylerin bir tanesi bu. Aile ve arkadaşlar haricinde. Uzun zaman oldu. İşte kahvemizi içerek Galatasaray maçı bekliyoruz. Kadrolar açıklansın diye bekliyorum. Hani herkesin kafasındaki soru tabii üçlü mü oynayacağız, dörtlü mü oynayacağız? Çünkü yani bence böyle bir maçta radikal bir değişikliğe geçilmesi çok saçma. Hocanın gene üçlü çıkacağını düşünüyorum ben ama yani işte Ali Koç'un o yaptığı açıklamadan beridir. Hani hocaya çünkü ultimatom verdi, işte Mesut'u oynatacaksın, dörtlü oynayacaksın dedi hocaya falan diye kamuoyuyla paylaştı bunu. Yani hocanın Mesut'u muhakkak oynatmak zorunda olduğunu düşünüyorum ama bu maçta üçlüye geçmez diye tahmin ediyorum. Yani Galatasaray maçı, milli maç arasında da defansın ortasında oynattığımız adamlar milli takımlarındayken birlikte çalışamadılar. Sene başından beri de dörtlü çalıştıklarını düşünmüyorum ben. Kadro açıklandı. Atilla yok. Yani üçlü çıkacaksak eğer Novak, Tisserand, Kim üçlüsü gibi gözüküyor ama orada da sol kanat beki kim olacak? Yani Ferdi sol kanat beki olacaksa sağ kanat beki kim olacak? İrfan'dan veya Mert Hakan'dan, Zayt'san falan sağ kanat beki mi yaratacağız? Bu arada televizyonlar dörtlü diziyor takımı. 4-2-3-1 şeklinde diziyorlar. Tisserand ve Kim'i ortada tandem olarak gösteriyorlar. Ferdi'yi sağ bek olarak gösteriyorlar. Yani ay afakanlar bastı. Yani maçtan önce bir de sabahleyin böyle Twitter'da şey haber, yani şu kelimelerle yazılmış haber okudum. Ali Koç'un ricası ile maça dörtlü çıkılacak. 80'ler 90'lar falan çok dalga geçilen başkan tipi vardı böyle karikatürize edilen. Ali Şen'le, Aziz Yıldırım'la falan böyle dalga geçilirdi. Tribünde sigara paketine kadro yazıp hocaya gönderen başkan. Hafta içi kurban falan da kesti Ali Koç. Kadroyu da o yapıyor. Dörtlü oyna, üçlü oyna falan diye taktik de veriyor. Tam böyle 80'ler 90'lar Anadolu takımı müteahhit başkan. Vitor Pereira'nın maç öncesi demecini izliyorum şu anda. Vücut dili, yüz ifadesi falan hiç hoş değil. Yani böyle bir bıkkınlık hali var adamın suratında. Yani çok mu okumaya çalışıyorum bilmiyorum ama Dörtlü çıkıyoruz bu arada. Onu ifade etti. Daha muhabir soruyu Türkçe sorarken tercüman çevirmeden üçlü dörtlü kelimeyle muhtemelen artık kulak aşina olmuş üçlü dörtlü diyor diye. O sorunun geleceğini anladığı anda böyle bir ufak bir bıyık altı gülüş, bir müstehsi bir gülüş var. Yani sanki alın ulan dörtlü dörtlü diye ağlayıp durdunuz, alın dörtlü çıkıyoruz der gibi bir hali var. Tisserand Kim ikilisini dörtlü savunmada Tisserand Kim tandemini anlayabilmiş değilim. Biz Tisserand'dan dörtlü savunmanın ortasında o ikili stoperden biri oynarken nefret ettik geçen sene. Yani hava hakimiyeti hiç olmayan böyle %15'te falan hava topu kazanan bir stoper Tisserand. Bugün Galatasaray karşısında Tisserand'ı niye stoper kullanıyoruz kimle beraber? Niye dörtlü çıkıyoruz bütün sene oynadığımız oyunun haricinde? Yani umarım çok pahalıya patlamaz bu maçtaki bu ani değişiklik, bu macera arayışı. Kadroya baktığımda şu anda sanki bana hani İrfan'la Mesut'u kanat forvet gibi çizenler var ama İrfan'la Mesut'un da ortada olacağı, işte belki Sosa'nın biraz daha geride, Mert Hakan ve Ozan'ın Mert Hakan ve Zayt'sın Sosa'nın az önünde olacağı, böyle kanatsız daha dar, daha pasa yönelik bir oyun oynamaya çalışacağımız bir oyun anlıyorum ben. Mesut, İrfan ve Berisha şeklinde olur ilerisi. Feghouli'nin ilk 11'de olması çok şey anlatıyor Galatasaray'la alakalı olarak. Defansın arkasına güzel kaçabilen adamları var. Yani Halil Dervişoğlu ile çıkıyorlar. Biz sağ bekte ilk defa sağ bek oynayacak Ferdi ile çıkıyoruz. Maç öncesi acayip umutsuz bir haldeyim. Hayırlısı olsun. Bak takımlar sahaya korsan yerine hayır bilmem ne falan diye pankartla çıktı ortak olma diye. Şimdi yayıncı kuruluş ve federasyonun bu konudaki hassasiyetini anlıyor ama bir gerizekalı. Yani ülkede zaten ya yıllardır ekonomik durumda sıkıntı var. Ülke halkı fakir. Yani ülkenin yarısı işsiz, yarısı asgari ücretle çalışıyor lan. Yani bu bu kadar basit. Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor sürekli olarak. İnsanların cebindeki para eriyor. Her şeyin fiyatı artarken gelirleri artmıyor. Durum bu iken sen hani bu halka uygun bir fiyatlandırma yapacağına, işte belki maç maç tane tane 3-5 kuruşa satmaya çalışıp da herkese ulaşmaya çalışacağını, sürümden kazanmaya çalışacağını basit tabirle. Fiyat politikanı değiştirmeyip de böyle işte korsan yayın izleyeni cezalandıracağız ha falan diyor sopa sallayarak hani düzeltemezsin bu işi. Hikaye. 4-3-3 dizildik santrada. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Galatasaray Avrupa maçlarında oynadığı gibi daha temkinli, kontrollü mü oynar acaba? Hani Fenerbahçe'de kapanan temkinli oynayan takımlara karşı zorlanıyor diyorduk ama yok, tam tersine saldırarak, ısırarak başladılar. İleride pres yapacaklar illaki. Orta sahada sert oynamaya çalışacaklar. Yani bu Fenerbahçe adına avantaj olabilir. Boşluk yakalayabiliriz Galatasaray'ın Defans hattının arkasında Galatasaray boşluk bırakan bir takım. Ama yani öte yandan da bu baskıyı yediğimiz zaman bu savunma dizilişiyle, bu orta sahayla ne yapacağız onu da bilmiyorum. Bak daha ilk dakika korner, duran top. Ya biz bu maçta yan toplardan, duran toplardan çok büyük sıkıntı çekeceğiz büyük ihtimalle. Umuyorum çok fazla duran top vermeyiz rakibe. Güzel. Fenerbahçe Galatasaray'ın defanstan topla çıkmasını engellemeye çalışıyor. Orada baskı yapmaya çalışıyoruz. Her top Marcao'da toplanıyor. Marcao ile çıkıyor Galatasaray gene klasik. Ama Marcao'ya biraz daha baskı yapmamız lazım orada. Fenerbahçe yönetiminin deplasman yasağını kaldırmakla alakalı bir çalışması oldu mu acaba? Çok merak ediyorum. Yani medyayı kullanarak, kamuoyunun arkasına alarak bir baskı kurması gerekiyordu Fenerbahçe'nin. Bu konuda bir talebimiz dahi olmadı bildiğim kadarıyla. Adım gibi eminim ki ligin ikinci yarısındaki Fenerbahçe Galatasaray maçında Galatasaray seyircisi Fenerbahçe stadına gelecek. Deplasman yasağı o zaman kalkacak. Fenerbahçe yönetimini çok pasif buluyorum bu tip konularda. Abi sürekli olarak Kerem'le Ferdi karşı karşıya. Yani Ferdi'nin hiç konsantrasyon kaybetmeden oynaması lazım. Çok geliştirdi kendini. İnanılmaz bir hikaye yazıyor Ferdi ama yani şu maçta Ferdi'yi bek olarak kullanmak büyük risk yine de ya. Hadi bakayım. Çok güzel top. Bu arada şunu söylemek zorundayım bir futbol sever olarak. İlk 10 dakika itibariyle beklediğimden daha yüksek tempoda, daha futbol anlamında daha güzel bir maç oluyor. Ben çok böyle mıy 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 oynanacak, iki takımın da beraberliğe razı bir görüntü sergileyeceği bir maç bekliyordum. İki takım da ısırmaya çalışıyor birbirini ve hızlı oynanıyor maç. Güzel tabii. Sağda boş. Oh, Berke. Sanki Kim alışkanlıkla üçlünün ortasında oynuyormuş gibi ortaya doğru kayıyor ve sol bekle Kim arasında acayip bir boşluk oluyor. Feghouli de oraya kaçtı. Marcao'ya bas. Marcao'ya bas. Hayır ama hızlı çıkmasınlar ya. Deplasmanda kontratak yemeyin abi. <laughs> Üstüne çekti adamlar ve hızlı çıktılar. 4'e 2 yakalandın be abi. 4'e 2 yakalandın. Deplasmanda Galatasaray karşısında 4'e 2 yakalandın. Top ayağında değilken Galatasaray kendi sahasında top dolaştırıyorken 4'e 2 yakalandın. Yani ileride pres yapmak güzel, iyi. Presi doğru yaparsan ama ileride presi yapıyorken rakibin <laughs> sana böyle çıkmasına izin vermeyeceksin. Yani faul yap bari. Yani 0-0 iken kontrol ediyorduk. 1-0 iken daha çok kontrol ediyoruz. Sol kanadımız bomboş. Yani en iyi işleyen yerimizi, en iyi yaptığımız şeyi yapamıyoruz şu maçta. Takım savunmasını yapamıyoruz. Savunma hattımız işlemiyor. Üçlü, dörtlü bilmem ne falan derken yani hocanın işine böyle karışılmaz abi. Ali Koç müdahale etsin, oyuncu değişikliklerinde Ali Koç yapsın madem. Madem kadroyu o yazıyor, şunu oynatacaksın, dörtlü oynayacaksın falan diye onun talimatıyla sahaya çıkıyoruz. Yedek kulübesine de Ali Koç insin eşofmanları giyip. Aferin İrfan. Güzel top. Offside yok. Offside var mı? Offside yok. At bunu be!
Offside yok değil mi abi? Bana offside var deme. Faul yok, faul yok, faul mal yok orada. Kerem itekliyor, kendi düşüyor. Faul yok. İrfan çok güzel kurtarmış abi topu. Helal olsun İrfan. Offside yok, ceza, yarı saha dışında. Tamam abi gol. Aferin Mesut be. Aferin Mesut be. Erken bulmamız golü güzel oldu ilk yarı bitmeden. İkinci yarıya 1-0 başlasaydık çünkü yani panik yapmaya çok müsait bir takımız. Mental olarak çok kolay dağılıyoruz. Şu 1-1 yakalamamız ilk yarı bitmeden güzel oldu. Güzel oldu. Galatasaraylıların tadı kaçtı. Ya 0-0'dansa 1-1 daha iyi bu şekilde. Komik tabii, futbol enteresan. Yani deplasmanda iken abuk subuk kontra atak yiyerek gol yiyorsun. Ardından rakip 1-0 galipken onlar kontra atakla senden böyle gol yiyor. Defanslarını bomboş bırakarak. Yani Galatasaray için bu umuyorum biraz da ayar bozulmasına sebep olur. Çünkü defansın arkasında böyle boşluk çok bırakabilen bir takım. Ah keşke Valencia olsa şu maçta. İşte gerilmeye başladılar. Sahaya bir şeyler atılmaya falan başlandı. Ha Mesut'a saldırıyorlar bayağı bildiğin bildiğin ya. Marcao. Bak Marcao'ya kart çıkması lazım. Marcao'ya kart çıkması lazım. Muslera'ya kart çıkması lazım. Bunlar... Bu ne ya? Berke'yi niye kart? Muslera'ya normal. Kalesinden koşuya geliyor. Marcao çok normal. Galatasaray tribünleri sahaya ellerinde ne varsa atıyorlar. Bizim oyuncular hakeme bak sahaya bu atılıyor deniyor. Galatasaraylılar bizim oyunculara saldırıyor. Ama iki Fenerbahçe iki Galatasaraylı kart görüyor. Bak hakem kontrolü kaybetti kaybediyor. Maç iyice sertleşti. Tribünler gerildi. Bu maçta kırmızı kart çıkar. Aferin İrfan. Aferin İrfan. Nazar değmesin, İrfan bence büyük oynuyor. Aga bu Yedlin gözlerine sürme mi çekiyor lan? Bak alışkanlıklar, kim sürekli ortaya geliyor? Novak sol stopermiş gibi, hani üçlü diziliyormuşuz gibi yapıyorlar ama orada bir kanat bekimiz yok ve sol kanadımız çok boş kalıyor sürekli olarak. Oraya bir müdahale lazım. Şu elle müdahale konusunu her sezon oynuyor oynuyor kuralla böyle öyle saçma bir hale getirdiler ki. Yani iyice tamamen yoruma açık bir hale getirdiler. Tartışma çıksın diye herhalde uğraşıyorlar. Yani işte hani son hali yanılmıyorsam böyle tümden hakeme bırakıyor olayı. İşte yakın mesafeden geliyorsa, vücudundan sekerek geliyorsa ve işte kol eğer doğal şekilde açık değilse doğal. Ya doğal kime göre doğal, neye göre doğal abi? Fatih Terim sahanın içerisinde ne yapıyor abi? Ne yapıyorsun saha çizgisinde sen? Taca çıkan topu durduruyorsun ya. Top sahanın içerisindeki topa değdin yani. Senin taç çizgisi üzerinde ne işin var lan? Çemkiriyor bir de hakeme. Bak hakemin Fatih Terim'e böyle uzun uzun izahat veriyor olması dünyanın en saçma işi. Başka bir teknik direktör olsa şu anda kırmızı kart görmüştü. Maçın ilk yarısıyla alakalı söyleyebileceğim öne çıkan bence birkaç tane şey var. Bir, iki takım da kontrataktan gol yemesi enteresan. Yani Galatasaray 1-0 öndeyken kendi sahasında kontrataktan gol yiyor. Acayip. Biz deplasmanda oynuyorken Galatasaray kendi sahasında hazırlık pasları yapıyorken kontratak yiyoruz. Acayip.
En iyi yaptığımız şeydi sezon boyunca takım savunması. Savunma yerleştirdiğimiz ilk mevkiydi. Üçlü savunmayla Fenerbahçe'nin savunması ligin en güçlü savunması dedirtmiştik herkese. Üçlü mü oynayalım, dörtlü mü oynayalım tartışmasıyla hocaya böyle başkanın işte böyle oynayacaksın ve bunları oynatacaksın diye kadro vermesiyle işte başkana akıl veren Rıdvan Dilmen gillerle, üçlü savunma oynamaz bu takım diyen gerizekalılarla falan bu hale geldi takım. Kına yaksınlar. Fenerbahçe şu anda savunma yapamıyor. Ya bütün sezon üçlü oynadıktan sonra o alışkanlıklarla kim göbeğe ortaya geliyor rakibi karşılarken Novak sol stopere doğru geliyor ve bizim bir sol kanat bekimiz olmadığı için sol kanadımız bomboş kalıyor. Maç boyunca ilk yarı boyunca sol kanattan pozisyon yiyip durduk. Sol kanadı bomboş bırakıyoruz. Takım çünkü alışık değil henüz böyle dizilmeye. Tisserand dörtlü savunmanın ortasındaki iki stoperden biriyken sırıtıyor. Ya hocanın işine böyle karışılmaz. İlk yarıyla alakalı söyleyeceğim yegane şey bu. Hocanın işine böyle karışılmaz. Güzel şeyler. İrfan muazzam oynuyor. Yani Mesut sahada yok. Çok güzel bir gol attı. Çok güzel kaçtı. Çok güzel vurdu. Hiç diyecek bir şeyim yok. Büyük yıldız golü bu. Ama oyuna katkısı yok ilk yarı itibariyle. İrfan üzerinden. Biz İrfan üzerinden oynuyoruz. Galatasaray'da bütün halini, bütün oyununu Kerem Aktürkoğlu üzerine kurmuş. Onlar da Kerem, biz de İrfan karşılıklı dövüşüyorlar şu anda. Ve İrfan çok güzel oynuyor, çok büyük oynuyor. Nazar değmesin. Mesut'un biraz daha oyun içerisinde olması lazım ya da çıkması lazım, bilmiyorum. Yani İrfan'ın gösterdiği katkıyı diğer oyuncularımızdan da bekliyoruz. Başta Mesut olmak üzere. Mesut ikinci yarı, yani Mesut maçı bitirir mi 90 dakika bilmiyorum. Attığı gol çok güzel, eyvallah, ama oyuna katkısı yok şu an itibariyle benim gözümde. Sosa'nın biraz daha oyuna girmesi lazım. Mert Hakan'ın mücadelesi bence değerli. Berisha'nın mücadelesi bence değerli. Ama defansta büyük sıkıntımız var. Sol kanattan bomboş pozisyon yiyoruz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Kaçtı abi, kaçtı sağdan kaçtı. Yedik. Au! Kim Min-jae? Of. Dokunamasa topa iki oyuncu birden. Net gol yani. Osayi hazırlanıyor. Galatasaray defansının arkasına sarkacak önemli bir isim Osayi. Galatasaray da boşlukları veriyor ikinci yarıda. Çok faydalı olabilir Osayi. Doğru kullanabilirsek. İrfan ve Sosa'nın birlikte çıkmasını anlamadım. Crespo'nun girmesini anlamadım. Osayi'yi anlayabiliyorum ama İrfan'ı sağdan alıyoruz. Bence çok yanlış bir değişiklik. Yani İrfan'ın çıkması çok yanlış bir değişiklik. Hayırlısı olsun. Bak bu maçtan sonra Berisha çok tartışılır. Yani önündeki topa hamle yapmıyor. Abuk subuk işte. Yani Berisha çok tartışılır abi. Ve Fenerbahçe'nin devre arası gene santrfor. Hani bir sürü eksik var. Kanat beki istiyoruz. Orta sahada eksiğimiz var. Stopere yedeğimiz yok falan. Gene golcü, gene santrfor transfer peşine koşacağız. Çünkü Berisha çok kötü ya. Çok kötü yani. Bu kimin verdiği pasta topa koşmayışı, denemeyişi falan çok acayip. Ve arka arkaya Berke'den çok çekiniyorduk hep beraber doğal olarak. Berke'nin arka arkaya yaptığı kurtarışlar, kaleciyle karşı karşıya Kalıyor Galatasaray. Ya maç biraz böyle şeye golü atan kazanacak durumuna geldi. İki takım da abuk subuk pozisyonlar bulmaya başladı. Ve İrfan Can'ın çıkmasıyla Fenerbahçe acayip kötü etkilendi maçta. Crespo'nun da hani defansif anlamda da çok büyük bir katkısı olduğunu zannetmiyorum. Niye İrfan çıktı onu çözebilmiş değilim. Uzun toplarda adam kaçırmaya çalışıyoruz. Berisha bunu yapacak bir adam değil. Bu arada istatistik, rakip ceza sahasında Fenerbahçe 21 kez girmiş, Galatasaray 15 kez girebilmiş. Hani sene başından beri bunu görüyoruz değil mi? Rakip ceza sahasında rakiplerden daha fazla girebiliyoruz, daha fazla şut çekiyoruz. Ama hani net gol pozisyonumuz rakipler kadar yüksek değil. Gol beklentimiz ceza sahasına girmemiz kadar yüksek değil ve işte rakip ceza sahasına daha çok girebilmemize rağmen bunları gol pozisyonu ve gole çeviremiyoruz. Kırmızı.
The red card for Tisserand.
Tisserand kırmızı kart gördü. Evet, son 10 dakika sahada İrfan Can gibi bir beyin de yokken 10 kişi de kaldık. Tisserand çıktı. Büyük eziyet olacak. Zamanlama olarak korkunç bir hamle Tisserand'dan. Yani hani kart çıkar mı çıkmaz mı tartışılır ayrı konu ama çok kötü bir hamle. Çok ağır kalmış hamle yapmakta. Ah! Buradan sonra çıkmaz. Bitti maç. Yani İrfan'ı çıkartarak hücum gücümüzü bitirdik. 84'te ikinci yedikten sonra mümkün değil. Duran top, duran top, duran top deyip duruyorduk zaten. Duran toptan da yedik golü. Bravo. Berisha'ya faul var mı orada? Berisha'ya faul var orada.
Two hands on.
Vermez ama. Berisha'ya net faul var orada. Berisha'ya net faul var. VAR kontrolü var. Hadi abi. Ya bunu kontrol ediyorsanız faulü görüyor olmanız lazım. Var. Bu pozisyon kontrol ediliyorsa net faul var çünkü. İzlemeye gidiyor. İzleyip buna faul vermemesi mümkün değil. Hakemin bunu izleyip faul vermemesi mümkün değil. Bu arada Amerikan beIN Sports'una geçtim. İngilizce seyrediyorum. Amerikan spikerler net faul var diyorlar. Net faul var, faul var. Okey. Sağ kolu zaten Berisha ile temas halinde, sol kolun nasıl açıldığını görüyorsunuz. Net şekilde itiyor. Net faul diye söylüyor İngiliz spikerlerde, Amerikan spikerlerde. Buradan çıkıp bir de 10 kişiyle son dakikalarda gol atıp kazanırsak büyük yıkım olur Galatasaray için. Hadi bir destan yazın. Kim giriyor lan? Kaç değişiklik birden yapıyoruz? Diego Rossi sağ kenarında görünce heyecanlandı Amerikalı spiker. Bak abi zaten iki değişiklik yaptık. 4 oyuncu birden sağ kenarında. Kimi sokuyoruz lan? Kaç oyuncu sokacağız? 3 dakikada sağ kenarında bekliyor değişiklikler. Adamları sokamadık. Dakika 90 oldu. Çok kötü top.
Released waiting for service.
Aa.
So is Mustafa Mohamed, who gets it right.
Uuu.
Direkten <laughs> direğe çarpmış. Eyvah eyvah. Kerem. Rossi, Serdar ve Serdar Aziz. Uzatma dakikalarında Rossi ile bir kontratak. Maçı kazanacak pozisyonları da bulduk. Yani Berisha yerine daha iyi bir santrforla sahaya çıkabilmiş olsaydık. Berisha kötü santrfor manasında söylemiyorum ama hani bu maçta daha iyi performans sergileyebilecek bir santrforla sahaya çıkabilmiş olsaydık, net bir golcümüz olsaydı belki daha farklı olabilirdi. Ama şu da var, Galatasaray da maçı kazanacak pozisyonları yakaladı. Hani şansımız da yaver gitti, onu da söylemek lazım. Berke beklediğimden çok daha iyi performans sergiledi, nazar değmesin. Şimdi uzatma dakikalarında bir mucize olur mu? Rossi, hadi bakayım ya. Rossi ile Marcao mücadelesi tabii komik. İki oyuncu arasındaki fiziksel farktan dolayı. 7 dakika uzatma. 7 dakika uzatmanın 2 dakikası geçti zaten. Muhtemelen 98-99'u göreceğiz maçta.
Rossi
Marcao öyle önemli bir top kesti ki o top Rossi'ye geçseydi. Hadi bakayım Crespo. Hadi bakayım be! Gol! Gol! Gol!
Fenerbahçe, they have won it at Türk Telekom.
Crespo.
From the Portuguese midfielder.
<laughs> Atın atın sahaya atın. Ne varsa elinizde atın sahaya. Sağınız kapansın bile. Atın atın, daha çok atın. <laughs> Crespo. Bak ilk pası Marcao çok güzel kesti Rossi'ye gelmeden ama Rossi helal olsun, şahane bir top. Crespo aferin abi. Rossi'nin devam etmesi, dönüp verdiği pas çok güzel. Crespo'nun vuruşu çok düzgün. Bak santrafor şutu çekti Crespo. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakayım o hani Galatasaray yırtınır yırtınır Fenerbahçe galip gelir yıllarına geri mi dönüyoruz ya? Bu yeni serinin başlangıcı olsun. 10 kişiyle.
Playing in the second
10 kişiyle 95. dakikada. Hadi abi be. Hadi bakalım ya. İrfan kulübede sarı kart gördü. Kırmızı kart.
Patriot into the mix.
Kime o? Kime kırmızı kart çıktı abi?
Terim has gotten his marching order.
Fatih Terim çok güzel.
Second yellow.
Küfret, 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 küfret. Daha çok küfret. Aferin sana. Çok yakışıyor sana. Türk futbolunun mikrobu.
Correctly so by
Küfret, küfret. Yumruk atsana bir hakeme hadi. Eller, kollar, küfürler. Aferin sana. Aferin sana Fatih Terim. Aferin sana Fatih Terim. Neye bağırıyorsun, neye küfrediyorsun ki?
high pressure
Neye itirazın neye? Ahlaksız herif. Aferin Rossi be. Rossi'nin şu <laughs> maçta katkısı 90. dakikadan sonra girip inanılır gibi değil. Ne o faul. Ay frikiye bak. Oradan frikik 99. dakikada oradan frikik verilir mi? Serdar Aziz elini kolunu kullanma be abicim ya. Şu yaşına geldin. Bak Türkiye Ligi'nde oynayan en iyi Türk stoper Serdar Aziz. Bunu defalarca söyledim. Ama hep yaptığı hataları yapmaktan vazgeçmiyor. Şu kafaya çıkarken şöyle el kol kullanma be abi.
Kaç defa böyle faul verdin? Kaç defa böyle kart gördün? Ya 99. dakikada şu pozisyonda şu frikiyi vermek hani acemi oyuncunun yapacağı iş değil. Hayır. Hayır. Aferin, barajdan döndü. Taç. Out atışla birlikte bitmesi lazım artık. 102. dakikaya geldik. Bitti. Çok güzel galibiyet. Çok güzel galibiyet. Bak çok güzel <laughs> galibiyet. Çok güzel galibiyet. Hadi geçmiş olsun. Bak Fenerbahçe açısından ciddi sıkıntılar vardı bence bu maçta. Yanlış bir kadroyla çıktık. Belki hani bazı oyuncu tercihleri tartışılabilir. İrfan Can'ın oyundan çıkması bence çok büyük hataydı. Dörtlü savunma çok büyük bir hataydı. Çok büyük eksikler verdik. Dörtlü savunma oynamaya alışık olmayan bir Kim yüzünden. Sol kanadımızdan sürekli pozisyon yedik. Ama Berke'nin kurtarışları, İrfan Can'ın sahadayken oynadığı büyük oyun, Mesut Özil'in attığı gol, Crespo attığı gol, Rossi çok kısacık oynadığı sürede yaptığı katkı. Berisha tartışılacaktır illaki ama bütün takımın mücadelesi ve ne olursa olsun son dakikada 10 kişi kalmış Fenerbahçe'nin Galatasaray deplasmanından galip dönmesi. Bak bu çok şey değiştirecek. Önümüzdeki günler için Galatasaray'a çok büyük darbe oldu. Fenerbahçe'ye çok büyük can suyu oldu bu galibiyet. Hayırlı uğurlu olsun. Hakem kararlarından da kısaca bahsedeyim videoyu bitirmeden. Tisserand'ın gördüğü kırmızı karta itiraz edemem. Kolay bir ikinci sarı kart gösterildi diyenler olabilir belki ama yani müdahale zamanlama olarak çok yanlış, çok kötü bir müdahale orada. Hani bir şey demeye hakkımız yok. İptal edilen gol net şekilde faul. Tartışılacak bir şey yok ama orada faul varsa daha sonra son saniyelerde Serdar Dursun'un savunmada yaptığı müdahalede penaltı mı diye tartışanlar olacaktır. Çok daha hafif olmasına rağmen. İlk yarıda bir Berisha biz atak yaparken Galatasaraylı bir oyuncunun eline çarpan bir top var. Çok üstünde durulmadı. Bilmiyorum konuşuldu mu ama veya konuşulacak mı? Orada penaltı var mı yok mu tartışılacaktır muhtemelen. Hani çok yakın mesafeden geliyor ele. Ama öte yandan Serdar Dursun'un eline çarptı diye Galatasaray'ın itiraz ettiği maçın sonundaki pozisyonda ele ele çarpmadığını görüyoruz. Bacağına, şortuna çarpıyor top. Penaltı yok. Yani hakemle alakalı şikayet edilecek çok bir şey yok bence. Fatih Terim'in kırmızı kartı da gayet net doğru. Maçtan sonra ne şekilde ağlayacak onu bilemiyorum ama itiraz edeceği bir şey yoktu bence. Ya hakeme bağlanacak bir şey olduğunu zannetmiyorum bu maç özelinde. Videoyu sonuna kadar seyrettiyseniz, beğendiyseniz o like butonuna tıklarsanız, abone olsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.